İnsanlar açıklama yapıyor, hiçbir şey anlamıyorum. Evet, ÖDCFC'nin gücünü böyle gördünüz. Siz de bir ÖDCFC olmak istiyorsanız bekliyoruz. Dur. Oo, gözlerim om ne biçim. ÖDCFC'nin gücünü alttaki şeytanlardan gördünüz. Siz de bir ÖDCFC olmak için aile sayfanızı kurun ve aramıza katılın. Hem bu hayatta hem gerçek hayatta. Ayrıcalıklısınız. Yakında çok güzel projeler gelecek. Kafayı yiyeceksiniz. Size verdiğim sözlerden birini tutmuş gibi bir şey olacağım. Zamanında söylediğim bir şey, fikir gibi bir şey söylemiştim. Onu gerçekleştireceğim. Kafayı yiyeceksiniz var ya. Oha diyeceksiniz. Nasıl diyeceksiniz, bir daha gösteriyorum. Oha! Oha yani diyeceksiniz. Yuh cellat diyeceksiniz. Ne yapıyorsun lan gerizekalı diyeceksiniz. Kafayı yiyeceksiniz. Neler olacak? Çok güzel şeyler yapacağız. <laughs> Nefret mırıldanıyor. Nefret!
Kanka yeni aldık onu.
<laughs> Aha, korona oldum.